İyi gelmesini bekliyordum ama hani beş yüz tam puan ve apayrı bir şey gibi geliyor. Yani mutluyum o yüzden.
Yani bir milyondan fazla katılımcının arasında yüz doksan üç öğrenci birinci çıktı.
yüz doksan üç öğrenci tam puan almış.
Sen de onlardan birisin.
N T V ekranı on dakikadır yayın yapıyor.
Aklında bir meslek, bir okul var mı?
Ya ben okul olarak İstanbul Erkek düşünüyorum.
Aynı kıyafetler. Hepsi Bilfen.
E, meslek olarak daha karar vermedim ama e, tıp diye düşünüyorum.
Burada yirmiye yakın öğrenci var.
Ama tabii daha çok uzun zaman var.
Devletin ve devlet okullarının perişan
O dönem, e, o süre zarfında tercihlerim değişebilir diye düşünüyorum.
ve rezil durumu.
Peki, seni de çok tebrik ediyoruz. Tüm öğrencileri çok tebrik ediyoruz. E, hatta ailelerden de böyle güzel bir alkış alabiliriz onların birinciliği için. Aileler de çok heyecanlılar.
Evet.
Onlar da çocuklarının bu başarısını, e, takdir ediyorlar. Bu özel ana tanıklık ediyorlar. E, ve önümüzdeki yıllarda onları iyi yerlerde, e, güzel mesleklerde görmek umuduyla Zehra.
otuz, otuz Haziran günü hangi çocuk üzerinde okul kıyafeti ve sıfır?
Evet, Ahmet Örsoğlu bu gururu yaşayan öğrencilerimizle beraberdi. Alkışladı, taçlandırdılar bu yayını.
Bizim öğrencimiz değil, bizim değil, zenginlerin ve elit tabakasının.
Şimdi biz de Sadık Hoca ile Sadık Gültekin'le eğitim danışmanı konuşacağız. Bizi izleyen pek çok ebeveyn var. Bu heyecanı yaşayan başka öğrencilerimiz, evlatlarımız var elbette.
İnsan bir devlet okuluna gider ya.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ee, şimdi gerçekten izlerken ne kadar güzeller, ne kadar pırıl pırıllar, bahtınız yolunuz
İyi öğrencileri
Şu hoşuma gitti.
açık olsun dedik.
sermaye grupları okullarından alıyorlar.
Çocuklar sadece e, test çalışmamışlar, ders çalışmamışlar, bir de
Evet, evet, evet.
Sonra kendileri derece yapmış gibi lanse ediyorlar.
sosyaller. Yani ne güzel özgüvenleri var, kendilerini ifade edebildiler. Yüzleri gülüyor, e, tutuk değiller. Bence hayattaki en büyük başarılardan bir tanesi.
Aynı anda yüz doksan üç
Ne istediklerini çok net biliyorlar.
Yani özgüveni olacak çocuğun.
öğrenci Türkiye birincisi.
Sadece ders çalışmayacak kuru kuruya.
Ah Fethullah Hoca.
E, bütün olarak yaklaşmakta yarar var.
Dejavu gibi yaşıyoruz ya.
Zaten öğretim artı eğitim.
Evet,
İkisi bir arada.
Aynı kurumdan yirmi tane Türkiye derecesi.
evet, evet. Hocam başlayalım mı? Şimdi yüz doksan üç öğrenci tam puan aldı ama genel tablo nasıl bu sene?
Geçen sene doksan yedi birinci vardı. Bu sene yüz doksan üç. E, zaten e, evet e, ama sınav e, bittikten sonra zaten tablo belliydi.
Katlanmış hem de ikinin, ikiden bile fazla.
Yani